Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım, ben de elimde oynuyorum. Yaş kaç, nereden?
İstanbul, 25 yaşındayım. Senin yaş kaç? Nereden?
Ben 29 yaşındayım. Kaç kaç ne anlamadım ya tam yaşını?
25 yaşındayım. İstanbul'dayım.
Tamam işte, tamam işte, arada aranan kan bulundu. <laughs>
Hmm. <laughs> Sen nereden?
Ben Antalya'dayım.
Ama Antalya'dasın.
Ama olur, fark etmez yani, uçak diye bir şey icat olmuş.
Değil mi?
<laughs>
Doğru.
Yani okuyor musun, çalışıyor musun?
Son senem okuyorum işletme dördüncü sınıf.
Of, tamam.
Aa,
Hadi kızım de bombayı patlat.
nasıl?
Bakireyim de bombayı patlat.
Ha yok değilim.
Ah, <laughs> tamam işte tamam. Sensin benim adam.
Nereden?
<laughs>
Niye sen mi bozacaktın?
Yok ya, kızsan sıkıntı olur diyecektim.
Ha yok hayır canım öyle.
Tabularım yok diyorsun.
Öyle bir şeyim yok. Ben çok sınırsızımdır. Yani bir tanısan sikersin. Şey pardon seversin.
<laughs> Vallahi çok güzelsin abi ya, akşam akşam yemin ediyorum her eve lazım zaten ya.
E tabii biz yaşam doluyum öyle söyleyeyim.
Güzel güzel. Ev bark var mı orada?
Şimdi şöyle bir şey var. Nasıl?
Ev bark var mı gelsek?
Var var ev var.
İyi iyi yani. Sokak ortasında arabada sevmiyorum ben öyle ya.
<laughs> Evden çok ne var?
<laughs> Her taraf ev diyorsun.
E yani.
Bir saniye canım. Efendim Seyit abi. Gelin bir dakika. Eda ne var ne yok anlat bakalım.
Aynen ne yapalım? Sen ne iş yapıyorsun?
<laughs> Söyleyeyim mi?
Söyle.
Ben koruma amiriyim. Ben bir korumayım.
Koruma amiri. O ne oluyor?
Evet. Kendimi koruyorum kötülüklerden.
O güzel.
<laughs>
Güzel güzel. O zaman beni
Vallahi etli, kalın, damarlı.
o zaman kaslı maslı bir şeysindir koruma amiriysen.
Vallahi işte bakacaksın gelince ya.
Hmm, güzel gerçekten. Ben Sen bu en son ne zaman bir birleşme yaşadın?
Güzel güzel, tamam. Vallahi İstanbul'da bir kedim vardı. Onun yanına birkaç sefer geldim. Çay oldu.
İstanbul'da bir kedin mi vardı?
Evet.
Kedi mi sikiyorsun?
Evet, kedi sikiyorum ben.
Hmm, güzel. Nasıl bir kediydi bu peki? İstanbul'a geldiğine göre benden daha güzel bir kedi olması gerekiyor.
Oh, Allah seni görmedim ki şöyle böyle değil.
Şöyle söyleyeyim.
Yeryüzünde benden bir tane daha yok.
<laughs> Güzel güzel. Zevk alacağız biz bu işten. Güzel.
Kesinlikle yani onu garanti ediyorum. Ona garanti veriyorum.
Ben de yiyeceğine garanti veriyorum.
<laughs> Gerçekten çok yaramazsın. Acayip. Ben tam tam benim kafatasın biliyor musun? Ben bu arada sınırsızımdır. Yani öyle benim sınırlarım, tabum falan yoktur.
Eyvallah, o zaman daha çok zevk alacağız biz. <laughs>
Sen herhalde bir sülalemi sikeceksin herhalde bu azgınlıkla. Öyle görünüyor.
Vallahi bakacağız artık. Aldığın al, ne yapalım.
Doğru. Güzel güzel. Peki ne zaman gelebilirsin mesela?
Vallahi sana bağlı.
Bana bana bağlama.
Ya.
Bana bağlarsan ben sana hemen bugün gel derim.
Bugün sıkıntı nöbetteyim şu anda da.
Hmm.
Bir hafta içinde olabilir.
Peki bir hafta içinde olabilir. Olabilir.
Vallahi bana uyar.
Okey. Peki sevdiğin şeyler nedir? Fanteziler nedir?
Vallahi işte akışına bırakırız. Bir bak bakalım tecrübelerim nasıl. Olur mu olmaz mı? <laughs> Ben çok güzel yalarım.
Yani benim senden şüphem yok. Gerçekten bana o izlenimi, o güveni, o şeyi verdin. Ben
Ya ne istersen. <laughs> Vallahi.
böyle beni yatağa bağlamanı isterim.
Tamam.
Böyle yatağa bağladıktan sonra böyle hatta varsa kırbaçla
Tabii.
beni böyle oradan oraya, oradan oraya.
Aa, tanganın işlerinden yırtacağım seni var ya.
Hmm,
Dağıtacağım seni, toplayan olmayacak yemin ediyorum.
yani ben hazırım, varım yani. Hiç şeyim yok.
<laughs> Bir hafta kasıklar tutarak gezmezsen ben bu dibinden keser sana hediye ederim. Bak merak etme.
Vallahi bilmiyorum, bakacağız, bu kadar iddialı konuşuyorsun ama.
Yo yo, ben çok samimiyim.
Hmm, bakalım.
Kendini anlat bakalım. Boyun, posun, kilon, tenin, sevdiğin, sevmediğin.
Ben 1.70 boyundayım, 60 kiloyum. Esmerim.
Evet, evet tamam.
Göğüs ölçülerim 85B.
Kalçam 85, belim 60.
Of. Kucak, tam kucak yemin ediyorum.
Evet. Yani böyle duvardan duvara vurmak için bir portatif bir şekilde
<laughs> Sen ne var ya neler yapacağız neler. Destan olacak. <laughs> Ne sen beni unutacaksın ne ben seni. <laughs>
diyorsun.
Vallahi çok göreceksin beni. Severim yorulmayı.
Yani ben de çok severim ve ben uzun süreden beri herhangi bir birliktelik yaşamadım.
Ciddi mi?
Evet, yani yaklaşık böyle bir iki haftadan bahsediyorum.
O zaman fazla sürmeyecek senin şeyin.
Neyi? Yok canım, böyle daha neler.
Suyun.
Ben
3 dakikada tamam beni gidersen. <laughs>
çok yok yok, ben çoban çeşmesi gibi yani lıkır lıkır, hiç o konuda bir şüphen bir endişen olmasın. Peki sorması ayıp değilse kaç cm?
Tamam tamam. <laughs> Güzel güzel. 20-20 yeter mi sana?
20.
Evet.
Eni mi boyu mu? Ne o?
<laughs> Boyu boyu.
Boyu boyuma, huyu huyuma.
Normalde şöyle 2,5-3 parmakta kalınlığında.
O zaman herhalde şeye bağlıyorsun. Beline bağlıyorsun ya da bağladığını bağlıyorsun.
Vallahi gelince bak bakalım elime bağlıyorum, cebimden sokuyorum.
Ay, ay. Sonda ne yapalım beyler buna?
Vallahi güzel severim böyle şeylerle konuşmayı. Kendini bilen insan. Kültürlüsün anlaşılan.
Teşekkür ediyorum. Sen de öylesin.
Yalnız mı yaşıyorsun?
Yalnız değilim, ev arkadaşımlayım ama şu an o burada değil tabii. Bu arada kel misin?
Yok canım sen de. <laughs> Hem kel hem göbekliyim ben. <laughs>
Ama hayır, yani kel olsaydın benzini Shell'den.
Aklı kelden diyecektin değil mi?
Evet, evet, evet.
<laughs> Maalesef kel değilim, daha yaşımız genç ya.
Hmm, güzel. Olsun, o da olur.
Başka neler yapıyorsun?
Başka neler seviyorum.
Yalamayı, yalatmayı.
Tabii onlar zaten okey. Şeyi ya ben okeyim. Hani şeyde hiçbir problemim yok. Ne istiyorsan onu tabii ki yapmaya gayret gösteririm. Ona her türlü okeyim.
Beni nereden alacaksın pekala?
Ha?
Nereden alacaksın beni? Nereye geleyim ben? Semt neresi?
Havalimanından alırım ben.
Ha, şeyse arabamla geleyim, arabam falan yoksa rezil olmayalım İstanbul'da.
Var var, araba var.
İyi pekala.
Bu arada Antalya'da neredesin?
Ben merkezdeyim.
Merkezdesin. Şey biliyor musun?
Hı hı. Neyi biliyor muyum?
Antalya'da Lara'da bir şey var.
Evet. Şey
Burger King'in olduğu yerin adı neydi?
var, ışıklar mevki var, ışıklarda var. Birkaç yerde var bölge ışıklarda da.
Işıklar mevkii değil ya.
Beyler bomba geliyor, hazır olun. Anları yakalayın.
Kır Cami var. Kır Cami'den bahsetmiyorsun da.
Bak şimdi şöyle gidiyorsun Lara Işıklar orada okey.
Beyaz Dünya var. Beyaz Dünya mı diyor, ne diyordu?
Beyaz Dünya, Gökkuşağı mıydı, Beyaz Dünya mıydı orada okey.
Evet, Beyaz Dünya, evet.
Onun tam karşısında şey var.
Evet.
Jolly Joker Antalya var. Onu biliyor musun?
Evet.
İşte o senin götüne girsin.
<laughs>
Geceler zindan olur.
Allah'ım yarabbim ya.
Çay TV'den herkese merhabalar. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz. Çay TV'desiniz şu an. Nasılsınız?
Teşekkürler, teşekkürler. Söyle canım derdim.
Canlı yayında telefon şakamızda bizden bir adet semaver ve 200 TL değerinde bir hediye çeki kazandınız BİM'den. Nasıl kullanmayı düşünüyorsunuz bunun?
Ben oturarak alayım canım olmazsa ya.
Teşekkürler.
<laughs>
İsterseniz oturarak ya da yatarak kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Teşekkür ediyorum.
Hoşçakalın, hoşçakalın.
<laughs> Hani neye uğradığını şaşırmışlık var. Hani neye uğradığını bilmemişlik var. Adamda onu gördük. Anları yakaladıysanız okey, bizim için hiçbir problem yok. Bu anları da bizlerle paylaşabilirsiniz. Bizlerin şeylerinde paylaşabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bu arada uçuyor. Video uçuyor. 2193 yorum olmuş 23 dakikada. Gerçekten yardır yardır yardır. Yardır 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 yardır. 39 bin de izlenme ve beğeni sayısı da 12.4 olmuş Instagram'da. Hemen şeye bakıyorum. Facebook'a bakıyorum. Facebook sayfamız bu arada çok ciddi bir ivme kazanarak 509 bine ulaştı. Haftalık gönderi erişimi 1.3 milyon onun da. Gönderi etkileşimlerinden de 2258 bin diye güzel bir şeylerimiz var. Facebook'tan Cumali Ceber'in son videosunu da paylaştım. O videoyu da şey yapabilirsiniz. Bir